Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün New Power Tycoon oynuyoruz. Evet. Ben şurayı alayım başkası almadan. Oy. Tamam, biliyoruz zaten onu. Tamam. Tamam, biliyoruz. Sanki hiç Tycoon oynamadık ya, hadi. Hiç, ah, olsun ya, direkt para birikti. Tamam. Gücü kaç oldu? Güç. Şu. Daha az para birikiyor. Ben şu güç pedine yok. Ne oluyor ya? Atom bombası patlatıyorlar arkadaşlar. Ne oldu? Ne? Hı. Şimdi ver. Tamam. Hadi. Şu güç pedini de alacağım arkadaşlar. Mistik kemik o ne ya? Tamam. Ben şu duvarı bir alayım da bize saldırmasınlar sonra. O mistik kemiği de arkadaşlar merak ettim. Gidelim bari o mistik kemiği de alayım da. Ver. Tamam. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Tokatlıyor arkadaşlar. Tamam. Bunu arkadaşlar herkes böyle tokat manyağı yapabilirsiniz. Bir tane arkadaşlar böyle Osmanlı tokadı arkadaşlar. Arkadaşlar kapıları da alalım bence çünkü oyunda güçlü kişiler var. Hadi bakalım. Duvar 3 diyor. Çünkü buradan girilebiliyor. Duvar 3'ü aldık. Şimdi girilebiliyor mu? Yok. İşte ben şu mistik kemikleri şuraya vurduğumda mı açılmıyor arkadaşlar? Meteor düşmüş. Oy. Dükkan. Pet mi var? Bana mı öyle geldi? Oha, Minecraft'ın sesi. Pet.
Arkadaşlar şuna burası mı geldi? Gel buraya. Saygılar. Gel 3. Ha bunları mı alıyor? Tamam ya bunları iyi. Ben şimdi şu birden fazla kemik saldırısı. Evet. Değişik bir adı var ama onu alacağım. Dın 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 dın. Oha. Arkadaşlar burada arkadaşımın kanalı Mustafa Dikmen YT'de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Birden fazla kemik. Oha. Şiş. Ben şöyle bir gitsem. Gel buraya gel. Şimdi gel. Hayır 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 hayır. Tokat atamayacaksın bana. Çörek kafalı şey. Git önümden. Önümden mi? Gel buraya. Böyle olursun. Sana bak mistik kemikle bak tokadı yapıştırırım ha. Öyle öyle. Ha, öyle işte kaçarsın sonra. Oh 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 hey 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 kavga yok, ayrıl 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 ayrıl. Ha. Ayırırlar işte öyle. Ne oldu? Gözlerim doldu. Uy. Ben buraların kralıyım. Vay bak. <clears throat> Bence bir 8. Bence bu 10 dakika video yaparız ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? <coughs> Olur gibi geliyor. Tamam. Şu gen 4'ü bir alalım biz. Şimdi daha hızlı para gelecek. Şimdi oradaki en güçlü kişi bu galiba. Şu kırmızı. Şunlar boş yerler mi yoksa troll yapmalık? Anladınız yani. Noob'lar mı? Ben pek oraya bence yakınlaşmayayım. İt diyor arkadaşlar ya. Köpek diyor. Sensin köpek. Buraya itler giremez yazmak istemiş. Ama ben girebiliyorum.
Tamam, şimdi şunu da alabiliriz. Oha ya, 11.000 para nedir abi ya? Ama gibi. O adam çıktı. Gel buraya. Hayır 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 hayır. Aha, aha. Şimdi sen benim kemiğimi yemedin mi? Yemedin. Tabii ki de yemedim. Beni yavaşlattılar. Hayır. Ölmedim, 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 ölmedim. Hayır, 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 hayır. Şimdi ateş. Gir şuraya.